Kaan.
Aşağı gel lan.
Teklif ediyor. Benimle evlenir misin?
Araba nerede?
Çok düşündüm, son kararım. Ey, teklif ediyor. <laughs> Oley.
Gel aşağı gel.
Ama amına kodum karısı, yüzüm kırıldı.
Burada bir şey görünüyor.
Ananı sikeyim. Aklımı aldı orospu çocuğu. Evet.
Ne oluyor oğlum?
8 canım götürdü orospu.
Burada bir şey var.
Burada. Orospu çocuğu çok korkuttu beni. Kanka bu kapı bak, bu kapının açık olma ihtimali yok normalde bak. Senin o amına koyayım Kaan. Kaan senin o amına koyayım Kaan.
Ananı Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Geliyor.
Ananı sikeyim geldi.
Nereye ateş etti lan o? Ananı sikeyim. Sana. Bu ne?
Arabanın içindeki eşek kim ya kanka? Hay ananı sikeyim.
Lan çekil amına koyayım. Aman sikeyim.
Bayanlar ve baylar, vokal grubu.
Kapat kanka, açma. Bunlar niye AFK?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Onunu. Korktun mu bro? Oo dayı ne haber ya? Onunu sikerim seni.
Ne gülüyorsun? Yarram amına.
Onun sikeyim.
Dokun şuna, dokun dokun.
Nasılsın? Gözlerini sikeyim.
Ne yapıyorsunuz oğlum burada amına koyayım, sikiyorsunuz mu?
Yarram beni yaratan yarram.
Lan durun durun durun. Kanka sikerim oynayacağınız oyunu şimdi ha. Girmeyin. 3 6K'lık şeyi 3 3'e düşürdünüz. Amınıza koyarım şimdi. Siktirin gidin lan.
<laughs> Gel amına koydum seni gel.
Amına koyacağım şimdi ha.
Ne koyayım kanka, ben değerli bir insanım.
Var mı benden daha malı? <laughs> Amına sikeyim.
<laughs>
Dayı iyi misin dayı, acımadı değil mi?
Ağır hasar kayıt.
<laughs> Bırak beni bırak.
Şunu alsanıza. Şunu alsanıza.
Vurun vurun.
Ben dikkatini dağıtayım, sen git.